Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Manyağı. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağım. Arkadaşlar 22 tane kutu biriktirdim. Bunu açacağız. Bakalım neler çıkacak. Hemen başlayalım. Arkadaşımın kanalda açıklamada abone olabilirsiniz. Neyse hemen başlayalım. Bir tane açtım. Ses çok açık. Açık. Evet. Buradan Colt, Barley, 5 elmas tamam. Eğer elmasımız 30'u geçerse buradan
Arkadaşlar ben de aynı kutu açılımını yaptım. Gidip izleyebilirsiniz.
aynen buradan büyük kutu açacağız eğer 30 elması geçerse elmasımız. Hadi bakayım şunu da açalım. Abi karakter ver be.
Aa, karakter verdi.
Daha kaç kupayım ben? Arkadaşlar burada sizle birlikte Jessie'yi alalım. Hemen. Hop.
Hop.
Evet Jessie'mizi aldık.
İlk karakter.
<laughs> Şunu da alalım. Jessie ile de bir dahaki videolarda oynayacağım. Şunu da açalım. Hadi.
Hop. Ah be.
Abi karakter ver be. Bak nelerim yok.
Bana da vermedi. Bir tane karakter verdi.
Hiçbir şeyim yok he.
Ben kaç kutu açtım? 18.
Ben 20 tane açıyorum. Abi versene ya Allah Allah.
Daha fazla kutu açılımı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya bir 10 like gel.
Yani 10 like gelirse 20 tane kutu biriktirip yine açacağım. Hemen. Ya.
Belki daha fazla biriktiririz.
Aynen.
Ama abone olursanız o da.
Hı. Abi versene ya, hiç vermezsen estağfurullah neyse.
Abi vermiyor sen ne kadar.
Aç. Bismillah.
Hop. O abi yok vermiyor.
Düşünsene bir de sen aç.
Bak ben açayım, ben bak kesin verecek. Bak şimdi.
Vermedi.
Oğlum vermiyor ya.
Vermiyor ya. Vermiyor. Ay.
Supercell'e kafa.
Evet şu kutuyu da açalım. Hiçbir şey vermiyorsun ha. Oo, Rosa.
Rosa.
Sanki.
Ne bileyim birden dönünce ben de bir çıktı zannettim ha.
Hı.
Öyle zannettim.
Aa, bir tane açalım.
Daha karakter vermez oğlum ya. Supercell'i biliyoruz.
Oğlum vermiyor lan. Buldu yükseltelim bu arada. Tamam. Hop.
Hadi devam. Sana Rosa verdi, bana El Primo verdi.
Be abicim be. Versene ya.
Bir tane daha karakter verirsen Supercell bu çocuğa döverim seni. Bana niye bir tane veriyorsun lan?
Aa, vermiyor ya. Versene birader.
Söyle. Leon çıkıyor.
Çıksın da ondan sonra kaç izlenme olur ki.
<laughs> Hop. Sıfır kupada Leon çıkardık.
Abi niye hiçbir şey çıkmıyor ya?
Clickbait nasıl sıfır kupada Leon çıkardık.
Ha öyle ama 40 bekleyen adamı değiliz biz. İlerleyen zamanlar belki falan. Neyse atalım.
8 kutu kaldı. Hop düşsene bir de kayıtta değilsin.
<laughs> Neyse.
<laughs>
Aç.
Abi yok yok vermiyor.
Oğlum yeter. 3 elmas geldi. Oranlarım da iyi.
Aynı.
Bak. Hadi totem.
Aynısını ben de yaptım videoda.
Senin videonu izlemedim ben.
70 dakika sonra yayında.
Basamadım.
Düşsene bir de Leon geliyor.
Dur dur. Bütün efsaneleri basacağım.
Nap time.
Belki geliyormuş.
<laughs>
Hadi bismillah.
Oh be.
Ya anan var mı?
<laughs>
Kulüpten çıktık bu arada. Ama şunu da açalım. Ya bir şey versene. Biletler ya oğlum bak.
Vermiyor lan.
Abi vermiyor ya. Ya niye hiçbir şey vermiyor? Arkadaşlar bu arada niye biliyor musunuz? Çünkü After gelirse
<laughs> Daha neyse lan, kutuyu aç sen.
rip aç. Ya aç lan aç, yeter lan. Üf, aç. Versene, sen anan var mı?
Bir tane karakter verdi. O da Rosa.
Bununla videolar gelecek. Ne diyeyim? Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Zaten 80 abone olmuşuz.
<laughs>
Leon'umuz da çıkmadı. Arkadaşlar burada bir büyük kutuyu açacağım.
Ben bir tane daha büyük kutu biriktirmiştim. Bir de büyük kutu açtım, bir tane verdi biliyor musun?
Hiçbir şey vermedi ya. En son oranlarımız artmamıştı. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Beğenmediyseniz beğenmeyi.
He, demeden önce. Arkadaşlar cezalı VS'ler istiyorsanız bu videoya kaç like gelsin?
15 ya da 31.
Oha.
<laughs> Yok 15 15 15 15 lan.
<laughs> Tamam, 9 like. 15 çok oğlum.
Ben istemiyorum çünkü.
Tamam lan 15.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.